Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Sizlerle yeniden bambaşka bir konu ve bambaşka bir video ile yeniden beraberiz. Ve sizlerle beraber şu anda yine olabildiğince eğitim tadında, olabildiğince fayda sağlayacak videolarımıza devam ediyoruz. Bugün sizlere kuantum üzerine ve kuantum çekim yasasından, bunun nereden geldiğinden ve evrendeki sistemin nasıl işlediğinden ve buna nasıl uyumlanırsanız ve bunu nasıl siz kendi hayatınızda kullanabilirseniz, günlük hayatınızın tam ortasında buradan bir fayda sağlayabileceğiniz ve istedikleriniz, dilekleriniz, hayalleriniz ve olmasını beklediğiniz şeylerin nasıl size hızlı bir şekilde evrenin kendi sistemine dahil olduğunuzda kendiliğinden kolaylıkla geldiğini ve çok fazla çaba sarf etmenize bile aslında gerek olmadığını görmüş olacaksınız. İşte buna biz mucize diyoruz ve mucizelerin şahitlik edilmesi diyoruz. Şimdi öncelikle çekim yasası dediğimizde öncelikle olması gereken şey, çekim yasasının ilk önce, ilk basamağı ve ilk olarak yapılması gereken şey her zaman için atlanıyor ya da belki fark edilmiyor. Ama bunu özellikle söylemem lazım. Çekim yasasından önce kuantum yasalarından en önemlilerinden olan ve en temel hazır bulunuşluk sağlayan uyum yasasını hayata geçirmeniz gerekiyor. Yani uyum yasası olmadan kısacası çekim yasası olmuyor. Bu yüzden biz şunu söylüyoruz. Motto cümle olarak. Çekim yasası değil, uyum yasasıdır. Asıl olayın özü, asıl olayın düzeltilmesi gereken, yapılması gereken tarafı çekim yasası değil, uyum yasasıdır. Peki, uyum yasası nedir? Tam olarak sen evrene uyumlanabildin mi? Kısacası senin evrenle arandaki bağlantı, frekans ve telepatik konuşma düzeyindeki, yani kaynakla olan bağlantıların, çakralarından olan, enerji merkezlerinden olan bağlantıların, auranla ilgili olan bağlantıların, tüm bu enerjisel sistemin bağlantılarının nasıl olduğuna bakacağız öncelikle. Yani bunlar sağlıklı bir şekilde uyumlanmış bir şekilde çalışıyor mu? Yoksa hayır, tamamen ters, tamamen zıt ya da tamamen pasif bir şekilde mi devam ediyorsun? İşte önce bunun farkındalığını, önce bunun tespitini yapmamız gerekiyor. O yüzden biz diyoruz ki işte çekim yasasından önce uyum yasası diyoruz. Peki nasıl uyumlanacaksınız? İsteklerinize, dileklerinize nasıl uyumlanacaksınız? Nasıl hayalleriniz gerçek olacak? Yani çekim yasasının çalışması için uyum yasası nasıl sizin hayatınızda bir yer edinecek? İşte burada Çok önemli kavramlardan bir tanesi ve sürekli olarak bizim eğitimlerimizde ve sürekli olarak tekniklerimizde derin trans terapi yöntemleriyle telkinler atarak, çapalar atarak ve telepatik olarak bilinçaltımızda konuşarak yaptığımız muazzam uyumlamalar ve meditasyon çalışmaları var arkadaşlar. İşte bunlara mutlaka katılmanız lazım. Meditasyonlar olmazsa olmaz. Uyumlama çalışmaları olmazsa olmaz. Ve uyumlamaların içerisine yedirdiğimiz yine hipnotik dil kalıplarından ve telkinlerden faydalanarak kelimeleri özellikle seçerek o çalışmaların içine özgün bir şekilde seçilmiş kelimelerle dahil ettiğimiz muazzam olumlama kelimeleri orada bizim için çapa atacak ve sizin hayallerinizi gerçekleştirmenize büyük katkı sağlayacak. İşte uyumlanman gereken sistemde akışa kendini bırakman gerekiyor. Kısacası akış dediğimiz şey hayatta başımıza gelen şeylerle ilgili. Hayatta yaşadığımız şeylerle ilgili hem akışta kalabilmek hem de kabulde olabilmek. Yani şunun olumlamasını söylüyoruz. Akıştayım, kabuldeyim, güvendeyim, huzurdayım, mutluyum. Sakinlik ve dinginlik içerisindeyim. Siz eğer dalgalı bir deniz olursanız sürekli olarak size orada her şey çarpar ve çok gergin ve stresli bir halde olursunuz. Burada bir uyumlanmadan söz edemeyiz. Sakin bir denize taş attığınızda oradaki dalga dalga yayılmayı görmeniz lazım. Sakin deniz dalga dalga yayar. Ama dalgalı bir deniz taş attığında kaybolur gider. O yüzden biz uyumlanmak istiyorsak önce dalgalı deniz gibi önce sakin deniz olmayı öğrenmemiz lazım. Dalgalı deniz gibi değil. Dolayısıyla burada tam olarak işte biz uyumlanmada kendimizi öncelikle tanımamız lazım. Kendimizdeki eksiklerimizi, kusurlarımızı görmemiz lazım. Eğer gerginliğimiz, stresimiz varsa bunları ortadan kaldırmamız lazım. Kalbimizdeki bazı kötü hasletler varsa, en önemlisi koşulsuz sevgiyi hala kendimize oturtamadıysak, hala ben, ben, ben diyorsak mesela ego ile ilgili, yani bu olumsuz birçok şey sayılabilir. Bunları ortadan kaldırmaya yönelik çalışmalar yapmamız lazım. İşte meditasyonlar bunu sağlıyor, uyumlamalar bunu sağlıyor. Geçmiş temizlemeyi sağlayan bilinçaltı teknikleri var. Yine rahatlamayı sağlayan, beyninizi boşaltmayı sağlayan çalışmalar var. Bunlara katılmanız lazım. Yani buradaki en önemli püf noktayı atlamıyoruz. En önemli püf nokta öncelikle sizin kendi uyumlamanızı, evrenle olan bağlantınızı sağlıklı bir şekilde sağlamanız gerekiyor. Yani şu anda hala daha kendi içindeki bazı problemleri halledemediysen, hala kendinle kavgan bitmediyse ve hala uyumlanmayla ilgili sorunlar yaşıyorsan, hayata köklenemediysen, hayata tutunamadıysan işte bundan dolayıdır. İşte uyumlanamadığın içindir, akışa bırakamadığın içindir, kabulde olamadığın içindir. Aslında uyumlanmanın en önemli enstrümanlarından iki tanesi akışta kalmak ve kabulde olmaktır. Bunları sağlarsanız gerçekten uyumlanma daha kolay gerçekleşir.
Uyumlanmanın arkasından tutunmalar gelecek, arkasından köklenme gelecek, arkasından artık hayatta bir şeyler yapabilme yeteneğiniz, bir şeyler ortaya koyabilmeniz gelecek. Arkasından hayat amacınızı gerçekleştirmeler, misyonlar, vizyonlar gelecek. Bunlar sırasıyla ilerliyor ama önce temel olan uyumlanmayı yapmamız gerekiyor. Yani sen evrendeki sistemi, düzeni, intizamı hala bilmiyorsan, hala burada bir yaratıcının varlığını ve burada tepe çakrandan senin sürekli olarak kaynakla olan bağlantının olması gerektiğini ve o bağlantıyı kurarsan o zaman hayatının değişeceğini, o zaman hayatındaki çekim gücünün meydana geleceğini, yani rezonansının oluşacağını bilmen lazım. Rezonans dediğin şey senin girmen gereken frekanstır. Frekansa girmek için frekansını yükseltmen, o frekansın yani o çekim gücünün frekansının aynısını yaşaman lazım. Aynı frekansta olman lazım ki sana gelsin istediğin şeyler. Düşük frekans kesinlikle kabul edilmiyor. İstediğin şeyler o şekilde sana gelmiyor çünkü sana uygun değil. Sana uygun olması için aynı frekans sağlaman gerekiyor. İşte o yüzden önce uyumlanmalar, arkasından çekim yasası çalışıyor. Yani ben istiyorum olmuyor. Ben hayal ediyorum olmuyor. Dua ediyorum olmuyor. Onu yapıyorum olmuyor. Bunu yapıyorum olmuyor. İşte bunun sebebi arkadaşlar çok önemli, çok püf nokta veriyorum bakın. Çok muhteşem bir hap bilgi veriyorum. Yani bunun sebebi uyumlanmadığın için. Bunun sebebi hayatı kabul edemediğin için. Bunun sebebi hala hayatla kavgan bitmediği için. Hala ben dediğin için. Hala egodan bahsettiğin için. Hala kendi merkezinde kalamadığın ve hala etrafındaki basit, gereksiz şeylerle kafanı doldurduğun ve onlarla ilgilendiğin için kendi merkezinde kal. Kendinle ilgilen. Kendi içsel yolculuğunla ilgilen. Kendi yapman gereken o kadar çok misyonun, vizyonun var ki. Belki bu ömrün bunları tamamlamaya yetmeyecek. Hayat amacın, ruhunun tekamülü bunlar için yetmeyecek. Yani o kadar çok öğrenmen gereken. Ruhunun burada istediği o kadar çok şey var ki ruhun ihtiyaçları var. Ruh buraya tekamüle geldi. Ruhunun isteklerini vermen lazım. Ama sen onunla ilgilenmek yerine başkalarıyla, başka şeylerle, başka basit şeylerle, ufak tefek şeylere takılarak hayatının geri kalan zamanlarını, belki çok güzel yaşayabileceğin muhteşem günleri heba ediyorsun, mahvediyorsun. Yapma. Yani kendi hayatına yazıktır. O yüzden öncelikle kendimizi teslim, tevekkül ve serbest bırakma enerjisine bırakmamız gerekiyor. Bakın, serbest bırakma enerjisi. Akışa bırakmak demek, aynı zamanda kabullü olmak demek, serbest bırakma enerjisinin ta kendisidir. İşte bunları yaptığınızda aslında olması gereken şeyler oluyor.